Arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün güvenlik oyunu oynayacağız. İyi seyirler. Umarım güzel bir video olur. İnşallah güzel bir video olur. Bugün hedefimiz 20 olacak. 20 tane suçlu yakalayacağız. İnşallah. Bir tane şurada var. Onu hemen yakalayalım. Ne yapıyor bu? Dur burada. Gel buraya. Ha. Şimdi bir suçlu yakaladık. 19 tane kaldı. Etkileşim. Gel buraya. Pum. 2. İkinci suçluyu yakaladık. 18 suçlu. Bu hayırdır, sen nereye? Neyse. İyi bu, bir şey yok. Bak. Bunu tahmin ettim. Kötü bu. Ah, değilmiş. Bak bu kötü. Aynen. Üçüncü suçluyu yakaladık. 17. 3 tane suçlu yakaladık arkadaşlar. Biraz yorgunum. Abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Okulda yoruluyoruz ya. 4. Sanırım 16 tane kaldı aynen. Oo, bu ne? Ne zıplıyorsun oğlum benden? Oğlum sen bir kaşındın gibi. Değilmiş. Oh. Ya. Oğlum bir suçlu çıkın ya. 16 tane var. Aha, bu suçlu gel. Arkadaşlar böyle görürseniz bunlar suçlu. Bazen böyle bug oluyor. Sorun yok arkadaşlar. 15 son. Şunu dur. Ha! Boş ver onu. Ya nereye? Nereye sıktı ya? Ama bak bunlar hep zıplıyor, size hayırdır? Oh! Oha!
Oh! Canım. Ulan öldüm. Oha. Aha. Lan. Torpil patlattılar. Bizim orada torpil patlattılar galiba. Bir şey oldu da. Hadi hadi. 15. 14. Böylece de para kazanıyoruz arkadaşlar. İyi oluyor. Bu oyunun adını açıklamada paylaşacağım sizlerle. Ya oğlum. Ya öl. Ya öl. Allah Allah. Ölmüyor arkadaşlar. Vallahi ölmüyor. Sıkıyorum ölmüyor. Oğlum sen hayırdır? Kim sıkıyor? Hayırdır? Hayırdır lan? Kalk sen. He? He, o bug oluyor. 13 tane kaldı. Hadi hadi çok az zaman. Aha bu ne? Ne yapıyorsun sen burada? Herhalde girmek istiyorsun hapse. Ben seni direkt hapse tıkayım. 12. Ha şu suçludur. Suçlu geliyor mu? Yok. Tamam. Lan! Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ne yapıyor ya? Sanırım 12 diyelim, 12 diyelim. Yanlış mı bilmiyorum, 12 diyelim. Hala sen ne yapıyorsun? Babaanne burada. Babaanne de ne olacak oğlum? Yani babaanne de ne olabilir ki? Ha bu suçlu kesin bu. Bekliyorduk zaten. Çıkamıyoruz da ya.
12 kaldı hadi. Ay bir yapamadım. Dur. Çok yavaş açılıyorum be. Allah. 12. Arkadaşlar bir 4 eksiksek 4 eksi yapalım. 12 kaldı da 4 eksi yapsak. Tamam, 4 eksi yaptık. 8 tane yakalamamız lazım. 8 sur. Oğlum sen hayırdır? Allah Allah. Ne yapıyorsun? Dur dur. <laughs> Ne oldu? O? Ne oldu burada? Adam ne yaptı lan? 11 tane kaldı. Ya yanlışlıkla bıraktım ya. Ay 7 kaldı, 6 kaldı şimdi. Ya dur. Ha bu ne? Ya bu ne ya? Uf. Tableti kıracağım. Ne oluyor oğlum? Çıkış nereden? Ha. Ya nereye sıkıyor? Oluyor lan. Gel buraya. 6 5. Ha? 5 kişi kaldı. Şuna bakalım. Arkadaşlar bir 3 tane daha eksiltelim. Tamam. Son bir tane kaldı. Şunu koyalım. Hadi hadi hadi. Koşuya başlayacağım şimdi ya.
Şuna bakalım. Hadi oğlum ya. Ah. Bir dakika şuna bakalım bir. Nereye? Nine hep şey oluyor. Sus sus. Ya nine ne alacak ya zaten ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Şöyle. Bu videodan bir tane daha çekersem 12 tane suçlu yakalarım. Çünkü 12 tane yakalamadım. 20 tane yapacaktık. 12 tane yakalamadım galiba. Şuna neyse. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım güzel video olmuştur. Görüşürüz.